Anne nasıl olur ya, nasıl?
Ne oldu? Niye ağlıyorsunuz? Birine bir şey mi oldu?
Olmuş Süheyla Hanım olmuş.
Söylesenize ne oldu?
Ne kadar çok severdi bu küçük arabayı. Hayaller kurardı hep. Bu arabaya hepimizi bindirir, kah gökyüzünde gezdirirdi, kah yeryüzünde. Bir yerlere sığamadı yavrum. Şimdi yine küçücük olsan, seni kucağıma alsam böyle sarsam, o an hiç bitmese, o hiç büyümese, ben ona hep masallar anlatsam, birlikte saklanabilsek bir masalın içinde.
Abla, doğru mu?
Evet. Cezayir'i kaybettik.